Gündoğdu Borsa kanalından herkese hayırlı akşamlar. 31 Mayıs 2025 günlerden cumartesi. Yasal uyarımızı yapalım. Alsat tut veya yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Sadece iyi niyetli bilgi paylaşımımızı yapıyoruz. Borsaya bir baktığımızda, bir yorum yaptığımızda genelde biliyorsunuz hafta sonları yükselme potansiyeli olan hisseler videosu çekiyorum. Baktığımızda ama yani borsadan çok ciddi satış var. Uzun süredir işte şurada bir Ekrem İmamoğlu olayları oldu. Ondan sonra bir de bakın gap'li açtı. 1, 2, 3 gün. 3 gün düştü. 4. gün ayağa kalktı borsamız. Zaten bedava olan, çok ucuz olan borsamız 3 gün düştü yani İmamoğlu olaylarından. Ama buraya bakıyoruz. Burada ortalama bakın 12 Mayıs. 12 Mayıs haricinde bakın 13 desen. Hadi burayı artı kapattı. Tamam 13. 13 Mayıs bugün 31 Mayıs. 17, 18 gündür borsa düşüyor. Cuma günde maalesef kötü bir kapanış yaptı. Şu dibi 9041'in altı da kapanış yaptı. En son dibin altında da kapanış yaptı. Şu an yön aşağı gözüküyor. Maalesef gözüküyor. Tabii buralardan tepki alabilir. Bilmem ne olabilir. Bu kadar satışların başında neler olabilir? İşte Amerika'nın, Trump'ın zaten oyunları bitmiyor. Yukarıdan satıp aşağıdan yerine koyma oyunları bitmiyor. Dünyayı yönetenler maalesef böyle istiyor, yapıyor. Biz de bir şey yapamıyoruz. Bank of America ciddi şekilde mal satıyor. Dünle pardon 29'unda bir alım yaptı. Sonra 30'unda da az bir alım yaptı. Sonra çaktı. Orada da alım yaptı, çaktı. Maalesef çok çok kötü günlerden geçiyoruz borsa adına. Zararda olmayan hemen hemen şu an hemen hemen kimse yok. Biz de istiyoruz kârda olalım ama olamıyoruz. Şu an için sıkıntılı günler yaşıyoruz. Kaç tane tavan var toplamda? 3, 6, 7, 8. Bunu da say veya sayma 8. 700 şirkette 8 tavan var. Hadi 9 tavan diyelim. Çok çok az. O da zaten şey istediği için, tahtacıları istediği için gidiyor şirketler. Şimdi bir de yan kağıtlara bakalım. Gündoğdu Borsa, Tümye. Tüm olayımız zaten yan kağıtlar. Yan kağıtlara da kaç gündür buralar artık dayanamadı. Yan kağıtlarda çakıldı maalesef. Burayı inşallah destek alır da pazartesiden sonra yolunu bulur. Şu haberi de dün mü bugün mü ne paylaştım. İstanbul Belediyesi'nde bir dünya kişiye oradaki yolsuzluklarla alakalı denen o yolsuzluklarla alakalı bir dünya kişi işte tutuklanacak, içeri atılacak bilmem ne gibi olaylar şu an olacak gibi gözüküyor. Bunun da herhalde etkisi borsada sürüyor denilebilir. Yani o yüzden de satılıyor denilebilir. Borsada şöyle bir durum, böyle bir durum gözüküyor. Şimdi sol tarafa baktığımızda tavanlardan, iyi giden hisselerden Casa. Casa'dan çok bahsettim zaten, söylemiştim sizlere. Birinci şirketim Casa'ydı, ikinci Binho'ydu. Bir 6000 abone hissemiz Binho'ya bakalım. Maalesef, maalesef şirketi bilanço geldikten sonra 4 tavan, sonrasında az bir çaklar burada düzeltmeye girdi. Buradan aslında yukarı bekliyordum ben. Sonrasında patron maalesef halka açıklık oranı %20. %20 oranı %38'e çıkarma kararı almış patronlar. Biz hisseyi paylaştıktan sonra, biz nerede paylaştık ya? Şurada mı? Şurada mı? Bir yerde paylaştık. 13 Mayıs herhalde. Aynen bugün. Bugün biz paylaştıktan sonra maalesef birkaç gün sonra biz burada paylaştık. 3, 4, işte ne bileyim 7 gün sonra, bir hafta sonra falan böyle bir karar almış. Maalesef o yüzden 3 gündür 3 taban yedi. Ama ne demiştim ben? Yani en fazla düşeceği 200'ler. Yani buranın altı da artık olmaması lazım diye konuşmuştuk. Cuma günü de şirket çok güzel buradan yukarı tepki verdi. 200 buradan ikili dip, yani bu dip 1, bu dip 2 yapıp yukarı bekliyordum şirketi. Cuma günü ama borsanın ciddi şekilde kötü olmasından kaynaklı bakın 210'lara kadar çıktı şirket. %5 artıya kadar çıktı. Buradan çok güzel tepki alacaktı ama borsada da o görmüş olduğunuz kırmızı büyük mumlar olduğu için maalesef Cuma günü satış yedi şirket. Buralardan ben dönüş bekliyorum. İnşallah dönecektir diye düşünüyorum. Buradaki diplere baktığımızda RSI dipleri yine diplerde. Burada mesela şuraya baktığımızda burada ne olmuş? Burada bir uyumsuzluk olmuş. Uyumsuzluk olduktan sonra bakın dipler burada aşağı, burada yukarı. Sonra yukarı gitmiş. Burada da RSI mesela. RSI burada ne bileyim 29 veya 26 bölgelerine de inebilirdi ama inmedi. Tepki gelme ihtimali bence fazla. Stokastik de bakın bayağı bir dip bölgelerde. Yani rekor sayılacak dip bölgeler 0.29 stokastik bölgesi. Artık yani burada da diyor ki dip, artık dip çok fazla satılmış. Artık mavi de kırmızıyı yukarı kesmiş, kesti, kesecek yani. Dün Cuma günü yeşil kapasaydı şurada bunu kesecekti. Teknik biraz daha al verecekti. Bilemiyoruz işte biz de. Yani biz söyledikten sonra şirket patronlar böyle karar alıyor. O da artık nasibimiz, bilemiyoruz. Dönmesini bekliyorum. Şimdi borsada çok ciddi kötü olduğu için şirket beklenebilir. Zaten demiştik ki şirket ucuz. Çok çok ucuz. PDDD açısından 0.6, 0.7. Şirket %30-40 ucuz zaten. Şu an çok çok en ucuz şirketlerden bir tanesi. İkinci şirketim ne demiştim zaten? Casa. Yani ikinci şirketim derken birinci en beğendiğim bilanço Casa'ydı. İkincisi Binho'ydu.
Ne oldu zaten? Bilançolardan sonra bakın Casa müthiş gitti. Burada özel grubumuzda %90'a yakın bir kar aldık. Sonrasında şirket ne demiştik? Biraz düzeltmesini yaptı ama yukarı döner. Çok büyük oranda demiştim. Binho'dan da bunu bekliyordum ama patron sattı. Bunu bilemiyorsun, yapamıyorsun. De istemeyiz kimsenin zararda olmasını ama tabii ki tuhaf insanlar da var. Bizi tabii ki eleştiriyor. Tabii ki eleştirileceğiz. Ama işte hakaret boyutuna gelince çok çok insan üzülüyor. Biz iyi niyetle insanlar para kazansın diye burada analizler yapıyoruz. Biz tabii ki böyle ne bileyim 1-2 haftalık videolarımız değil de uzun süre izleyenler biliyor. Kanalımız 1,5 senelik falan bir kanal. Biraz daha orta vade bizi izlemeniz gerekiyor. Casa ne demiştik? Casa da buradan döner. Şu an düşen kırıldı. Çok sevdiğim bir mum. Pin bar mumu. Ne yapıyor? Buradan açıyor. En yukarıdan açıyor. Aşağı kadar satış yiyor. Sonra aşağıdan mal toplanıyor. 87'den mal toplanıyor. 103'e kadar geliyor. 20 günlüğün üstünde kapanıyor. Çok çok güzel. Stokastikte al veriyor. Yani burada da patron, Binho'da da patron böyle oyunlar yapmasaydı şu an Binho'da da borsa kötü olmasına rağmen yani karda olmasak da en kötüsünü konuşuyorum. Karda olmasak da belki kafa kafayaydık. Belki %5 zarardaydık. Analizlerimizin ne kadar tuttuğunu zaten görüyor. Şuna da insan üzülüyor. Atıyorum işte %80 oranında ortalama bir başarı oranımız var. 10 söylediğimiz hissenin 8'i iyi gidiyor. Borsa da iyi gitmesi lazım. Borsanın üstünde gidiyor tabii ki. Ama 1-2 hisse gitmeyince insanlar hemen gönül koyuyor veya işte, aklına ne gelirse ne bileyim konuşuyor, bizi üzüyor. O da insanın canını sıkıyor. Ne diyelim, yapacak bir şey yok. Casa'nın da bence yolu uzun. Tabii ki biz de iyi niyetle paylaşıyoruz. Gitmeyebilir, bir şey olur. Yarın biz söyleriz. İşte dediğim gibi borsada olmayacak bir şey olur. Bir kap atar, bir şey yapar. Orasını bilemeyiz. O yüzden ne diyoruz işte? Her zaman bir portföy yapın. Bakın ben de öyle yapıyorum. Herkese de söylüyorum. Burası maalesef riskli bir yer ama kazancı çok fazla olan bir yer. Paranız 100 bin liranız varsa en aşağı 4'e 5'e bölün. En fazla da bence 7-8 hisse. Bu diyelim ki 5 hisseye bölmeye karar verdim. 5 hisseyle 20 bin lira, 20 bin lira gibilerden 5 çarpı 20 şekilde hisselere bölün. Olmayacak şeyler olabiliyor. Veya normal sıradan bir günde 2 hissen gitmiyor, 3 hissen gitmiyor olabilir. Sabit kalabiliyor. Ama diğer 2 hissen gider. Diğer 2 hisse gittiği için de keyfin yerine gelir. Diğer hisselerin gitmese de diğer 2 hisse gider. Ertesi gün olunca da diğer o 3 gitmeyen hisse gider. Bu yüzden o zaman gene keyfin yerine gelir. Yani burası riskli bir ortam. O yüzden kesinlikle bir portföy yapın. Portföysüz borsacı olmaz. Hiçbir zaman olmaz. Tek hisse hiçbir zaman olmaz. İki hisse hiçbir zaman olmaz.
O zaman ani bir durumlar olduğu zaman ciddi şekilde zarara uğrayabilirsin. Türk Hava Yolları'nda bile mesela pandemi çıktı. Türk Hava Yolları taban taban aşağı. Yani böyle bir şey de olabiliyor. Yani olabilir. Büyük şirketlerde de olabiliyor. Bu küçük şirketlerde de olabiliyor. Şu hale bakın. Vestel, gübre fabrikaları. BIST 30 hissesi bakalım. BIST 30, BIST 30'dan BIST 50'ye geldi. Şu an mesela BIST 30'da bile bakın. BIST 30'a bakın. Türk Telekom %-6 olmuş ya. Akbank %3,5. Portoto %5 olmuş, eksi olmuş. Ne demek yani? Bunlar bu şirkette Vestel %-8. Halkbank %4,5. Yani bu şirketlerde olabiliyor. Gübre fabrikaları gerçekten niye taban oldu onu da bilmiyorum. Yani zarar etmemizin açısından kesinlikle portföyü yapın. Ve borsa çok kötüyken, bakın borsa gerçekten kötüyken, işte borsada durum bu. XU 100. Borsada diyor ne dedik burada? 17 gündür bakın 17 bugün de 18 gündür borsayı çakıyorlar. Hocam işte söylediğin hisse gitmiyor. Gitmeyebilir. Borsaya çakıyorlar yani. Bu doğal bir şey. Şu an ciddi bir sıkıntı var. Ha, yarın döner. Döndüğü zaman da iyi gider diye düşünüyorum. Biraz da sabır olacak. Böyle durumlarda da sabır edeceksin diye düşünüyorum. İyi hisselerden bahsediyoruz. O kadar analiz yapıyoruz. Bakın gözlerimiz baya baya kızardı. Çalışıyoruz. Analizimizi yapıyoruz. Şimdi bir de altın yorumu geliyor. Altın S1'e bakalım. Ben genelde S1'den hani yol aldığımız zaman. Şimdi altın S1 çok güzel gitti. Ocaktan itibaren 31'den 50'ye gitti. Çok çok güzel. Ondan öncesi de zaten gitmişti. Sonra ama düşüş trendine girdi. Ne yaptı? Tepeler düşmeye başladı. Tepe bakın dip tepe dip tepe, artık tepeler düşüyor. Burada ama burada yalnız biraz daha dipler yukarıda oluşmaya başladı. Ama tabii ki işte bu savaş riskleri hala maalesef var. Ama şu düşen trend kırılmadan altın S1 denenmesini ben çok tavsiye etmiyorum. Şöyle bir düşen trend oluştu. Bu trend kırılmadan çok altın S1 bence artık fazla kazandıracağını düşünmüyorum. Artık yani borsanın gitmesi lazım. Bir gitmeyen borsa kaldı. Altın zaten çok çok gitti ama savaş olur bilmem ne olur. Bakın altının grafiğine bakın. Altın S1 veya GLD GR gram altın grafiğine bakalım. Gram altın grafiği de tepeler burada burayı kırmak istiyor ama tabii ki orta uzun vadede yukarı olur ama yani gitse bile çok fazla gidip de artık çok bir kazandıracağını düşünmüyorum. Buraya baktığımızda şurada burada beni bir tane üzen işte Esen mesela. Esen küçük sermayeli şirket çok gitti. Bunun nasıl gideceğini işte bilemiyorsun. Şuralarda çok gözüme kesilmişti. 20 lirada alıp beklememiştik. 20'den olmuş 65 TL. 3 kat artmış. Yapmış Kasım 24'te. Ne yapıyor? Herhalde bir 5 ay öyle, 2 ayda öyle, 7 ayda falan çok çok güzel gitmiş. Balsu tuhaf şirket nasıl gidiyor? İşte bu şirketlerin çoğu zaten şu an tahtacı istiyor, götürüyor. Balsu'da çok bir numara yok ama götürüyorlar.
Dobur çok çok iyi gitti. Sonrasında bakalım bakalım. Çok giden de şirket yok. Komple şu an eksi, tur eksi gene riskli demiştik geçen. Gidebilir ama riskli, bakın Vestel eksi 6. Eplas, Etiler eksi 6. Yani borsa şu an kan gölü. Kan gölü gözüküyor. Yapacak çok bir şey yok. Bekleyeceğiz gözüküyor. İHLAS da şuraları kırar dedik. Kırma ihtimali çok fazla dedik artık. Kırmadı. Tabii bu borsada çok çok doğal. Borsalar dönmeye başladığı zaman şu üçgeni artık kırmasını ben bekliyorum dedim şuralarda ama borsa dediğim gibi borsada kırmızı kırmızı büyük büyük kazıklar var. Nasıl kıracak? Çok çok zor. Çok çok zor. Zor yani. Biz de istiyoruz. Söylediğimiz hisseler kırsın. Kırsın gitsin. Yapacak bir şey yok. Baya baya hisseler sıkıntıda. Elip demiştik. Elip de ne yaptı? Çok çok güzel gitti. Sonrasında bu da çok çok düştü. Yapacak çok bir şey gözükmüyor. Başka bahsettiğimiz hisselerden mesela Yayla Gıda. Yayla Gıda çok çok güzel bilanço getirdi. Şuradan Fintables'e baktığımız zaman sizden önce biraz çalışın tabii ki. Bayağı güzel öz kaynaklar %6 artmış. Net dönem karı %76 artmış. Bakın karlar, FAVÖK de çok güzel, satışlar da güzel. Şirket artık Yayla Gıda burada PD 09, PK 6.3. 1 milyar sermayesi var. Bize göre biraz ters, yani biraz büyük olduğu için sermayesi küçüktü zaten. 1 milyar bile ama çok fazla bir para değil artık 1 milyar. Yani şirketler arasından şu an küçük sermaye dediğin zaman yani 300-400 bin lirayı da milyonu da pardon küçük sermaye olarak alabiliriz kefeye. Bu da çok yani bize uyuyor denebilir. Ucundan bize uyuyor. Şirket buradaki gap'i alıp yukarılara gitme ihtimali gene var diyorum. Çünkü bilanço artık iyi. Buralardan şirket 2022 yılı yani 3 sene olmuş. 3 sene önceki fiyatına gelmiş buralardan tepki aldığı zaman ama şu an değil, tepki aldığı zaman şirket yukarılara artık zorlayabilir diye düşünüyorum. Şu bölgeler artık dip olacaktır diye düşünüyorum. Başka baktığımızda yine iyi bilançolardan düzeltmesini yapıp kim ver demiştik. Kim var? Ersan Alışveriş ne yaptı? O da gitti. O da ne yaptı? Bakın borsa çok kötü ama çok güzel gidip az bir düzeltme yapıyor. Son durum o. Ofisyem ne bakalım. Ofisyem demiştik. Ofisyem de çok düşmüyor. Güzel tepki verdi. Çok düşmüyor. Zaten şirketi sahipleri de toplama kararı aldı.
Başka ne demiştik? ATTP yazılım, ona bakabiliriz. ATTP yazılım da maalesef onda da o da çok çok etkilenmiş. 3-6-7 gündür o da düşüyor. O da düşüyor. Bu şirketi de beğeniyorum. Bu şirket de kendi geri alımını açıkladı. Şirket patronlar geri alıyor şirketi. Ama o da fazla düşmüş. Galatasaray şampiyon oldu. Çok güzel farklı gidiyor. Buradan Cuma günü çok güzel tepki vermiş, satış yemiş. Buradan şirket dönebilir. Yalnız bir bedelli açıkladı. Bedelli tabii şirketler için iyi bir durum değil maalesef. Son durum o gözüküyor. RYGO beğendiğimiz şirket. RGO da çok fazla düşeceğini onu da zannetmiyorum. O da aşağılardan bugün Cuma günü tepki vermiş. Yani çok konuşulacak, çok paylaşılacak bir şey gözükmüyor borsa adına. Ama hafta sonu dedim klasik olarak yine bir videomuzu çekelim. Yine düşüncelerimizi söyleyelim. Bizi sevenlere yanında destek olalım diye bir video çektim. Herkese inşallah hayırlı akşamlar. Umarım pazartesi günü güzel haberler gelir. Artık borsamız yukarı dönmeye başlar. Herkese hayırlı hafta sonları.